Tekrardan sık olmasa da kamuyu bilgilendirme adına, Giresun'umuzu, vatandaşımızı bilgilendirme adına sizlerle fırsat. Çünkü şöyle söyleyeyim, tabii gelecek soruların haricinde de elimizde tamamlanan projelerimiz, devam eden projelerimiz yapılması gerekiyor. Devlet bütçesi açısından da ciddi bir maliyet. Zaman zaman tartışmalara konu oluyor. Efendim olduydu, olmadıydı, yapılsındı, yapılmasındı. Teknik olarak geçen hafta itibariyle Sayın Genel Müdürümüz, Daire Başkanımızı ve Bölge Müdürümüzü de yönlendirdi. Tekrar teknik arkadaşlarımızla proje üzerinde görüş alışverişinde bulunduk. Yatırım programına biliyorsunuz geçen yıl itibariyle dahil edilmişti. İnşallah hedefimiz kısa süre içerisinde, seçim öncesinde en azından Dalçık'a bir kazma vurabilmek ve başlayabilmek. Ha, bu süreç bizim açımızdan da böyle tabii zorlayarak gittiğimiz bir süreç. Niye? Gerçekten de maliyetli bir iş, devlet açısından da maliyetli ama şehrimiz açısından da elzem bir iş. İnşallah kısa süre içerisinde bununla alakalı da kazma vurmuş olacak. Değerli arkadaşlar, bu işlerin niteliği, mali boyutları, işin genel anlamda uygulanan bürokratik süreci de dikkate aldığımız zaman bu işler normalde çok kısa süre içerisinde yapılabilecek işler değil. Ne zamana bitirir? Biz Giresun'la da uyumlu olsun diye iki bin yirmi sekiz gibi bir hedef koyduk. Ama bu hedefi koyarken tabii siyaset bu. Belediye başkanıyız. Aday oluruz olmayız. Vatandaşımız bizi seçer seçmez ikinci dönemle alakalı bir şey diyemiyoruz. O süreç kendi içerisinde mecrasında yürüyecek bir süreçtir ama her halükarda bu şehrin ihtiyacı olan, başlıca ihtiyacı olan işleri burada kendi çapımızda özetlemiştik ve bununla vatandaşımızın huzuruna çıktık. Aslında tek proje değil. Yaklaşık ikiye üçe bölünen bir proje. Biz bu projenin ana yolun alt kısmında kalan yaklaşık yetmiş dönümlük arazisi üzerinde zaten geldiğimiz ilk günden itibaren çalışmaya başladık. Boğacak Deresi'nin doğu ve batı kısmındaki alanlardaki yeşillendirme, rekreasyon çalışmalarına başlamıştık. Bir ay önce de yaklaşık elli milyon lira bedelle vatandaşımıza söz vermiş olduğumuz galericiler sitesi ve spor tesislerinin ihalesini yaptık. Yüklenici firma şu anda sanayinin karşısında il çöp alanının olduğu bölgede çalışmalarına başladı. İnşallah Kısa bir süre sonra o bölgede yaklaşık on adet spor tesisine kırk beşe yakın galerici dükkanına sahip olacağız. Bu galerici itibariyle Turizm Bakanlığı'nın yatırım programını aldırdık. Yani Üre Deresi ile e, Gençlik Merkezi arasındaki yaklaşık bir kilometrelik alanda da Turizm Bakanlığı günübirlik bungalov tesislerle birlikte restoran, kafe gibi bir takım işletmelerle halk plajı inşasını inşallah kendisi yapacak ve kendisi işletecek. Sayın Bakanımız bu konuda da hızlı bir şekilde davranmayı da yine sağ olsun bizlere söyledi. Evet, gündemin konularından birisi S G K arazisi. Park ne oldu? Şimdi arkadaşlar, söylenecek çok şey var da. Tabii bir tartışmanın içine girmek arkadaşlarımız hedeflerinden birisi olduğu için onlar tabii onların, onlar seviyoruz onları. İyi insanlar, komik insanlar. Ama onlar eğlenmek için yer arıyorlar tabii. Bizim işimiz gücümüz var. Biz çalışıyoruz. Aslında derslerine çalışıp da bu konulara girmiş olsalar bir sıkıntı olmayacak. Öyle de zaman kaybetmeyeceğiz. Bu yani TOKİ'nin özel mülkiyetindeki bir arazi. Bizler TOKİ'nin arazisinin bir kısmını alıp yeşil alan yapacağımızı burada taahhüt etmişiz. Bak, sonra TOKİ ile özel idare arasında bir takım takaslar sonucunda TOKİ'nin arazisi özel idareye geçti. TOKİ arazi üzerinde belediye dışında Çevre Bakanlığı kendisi düzenleme yaptı. Giresun Belediyesi yapmadı yani. Çevre Bakanlığı'nın böyle bir yetkisi var. Çevre Bakanlığı kendisi düzenleme yaptı. Bu arazinin yarısından fazlasını on bin altı yüz metrekaresini Giresun Belediyesi bedava bir şekilde Çevre Bakanlığımızdan, TOKİ'den aldı. Yeşil alan olarak da, park olarak da çalışmalarına başladı. Aslında o arkadaşlarımız arazinin yerini biliyorlar mı bilmiyorum ama bir ara tarif edelim de gitsinler baksınlar nasıl gidiyor çalışmalar diye. Geri kalan imara açılan kısımda da imara açılan kısımda da yarısı yeşil alan olarak bırakılmış bir alan. Yani bu arazinin dörtte üçü yeşil alan, dörtte biri arazi sahibi tarafından imara açılmış bir alandır.
Şehrimizi gereksiz tartışmalarla meşgul etmeyin demek istiyoruz yani. Biz Kitapçık'taki taahhüdümüze harfiyen uyduk. Sizin haberiniz olmadığı zamanlarda da çoktan işimize başladık. Bu arazi TOKİ'nin şahsi malıydı. Ve sağ olsunlar Sayın Bakanımıza da tekrar TOKİ Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Yarısından fazlasını zaten yeşil alan olarak Giresun Belediyesi'ne verdi. Pazar Caddesi'nden başlamışız. Pazar Caddesi'ni şu anda bilmeyen var mı? Hastaneye gidip geliyorsunuz. Çok ufak bir imalatımız kaldı. Şehrimiz niye bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar? Şehrimizi baştan üçe bölmüştük biliyorsunuz. Doğu, merkez ve batı diye planlamalarımızı buna göre yapıyoruz. Şimdi Pazar Caddesi Doğu bölgesinde nitelikli bir cadde haline geldi. Bulancak Durağı girişi ilk geldiğimiz anda yaptığımız işlerden birisi. Anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Ama o bölgede, tabii o bölgede bir de şu var, kamulaştırmalar da yavaş yavaş orayı bir meydan şeklinde düşünüyoruz. Şehrin bir meydanı olmalı. Girdiğiniz zaman şehre o meydan insanı karşılamalı. Zaten hedefte o belediye binasını e, uzun vadeli bir şekilde almış olmamız, kiralamış olmamız da bu anlamda bu sebepleydi. Bu arada belediye binamızla alakalı kira süremizi yirmi yıla çıkarttık. Sağ olsun T M S F'de yapmış olduğumuz bütün işlemlerin masrafları da e, kiramızdan düştüğü için muhtemelen bir sekiz on yıla kadar kiramızı ödemiş sayılıyoruz ayrıca. Plajlar bölgesi birinci etabı söylemiştim arkadaşlar. Sahil yolu meydan aydınlatma. Arkadaşlar on yedi kilometreyi ilk göreve geldiğimiz anda aydınlatmıştık. Şehir için büyük bir eksiklikti. Artık o muhtemelen e, bu şehrin rutin haline dönüştüğü için o çoğu kimse belki onu hani bizim yaptığımızı da unutmuş olabilir. Ama ben arada bir hatırlatıyorum ki geçmişe mal edilmesin diye. Bilgi evleri. Arkadaşlar şu anda üç tane bilgi evimiz var. Yaptık, bitirdik. Çıtlakkale'deki e, bilgi evimize de öğrenci kabulüne başladık. Kumyalı'da, Aksu'da ve Çıtlakkale'de üç tane bilgi evi. Niye önemli bizim için? Şimdi gençlerimiz ilkokuldan ortaokulda